Cinayet, yağmacılık, hırsızlık, kundakçılık, banka soygunu, tecavüz. Aklınıza suç adına ne geliyorsa bunların on iki saat boyunca serbest olduğu bir gece hayal edin. Birkaç istisna dışında, örneğin kitle imha silahları gibi birkaç istisna dışında tüm suçlar gece boyunca serbest olacak. Yani bir bakıma suç işlemek yasal bir hale getirilecek. Amerika'nın tamamı, ülkenin bir bölgesinden bahsetmiyoruz. Amerika'nın tamamı on iki saat boyunca her türlü suça açık hale getiriliyor. İşte böyle bir gecenin bunun ne gibi sonuçları olurdu? Arınma Gecesi The Purge serisi bizlere bu sorunun yanıtını veriyor. Bir tarafta ülkedeki suç istatistiklerinin düştüğü gerçeğinden yola çıkarak bireylerin suç işledikleri zaman içlerinde o ana kadar birikmiş öfkeyi dışa attıklarından ötürü psikolojik olarak rahatladığını öne sürenler var. Madem ki insanların içinde o veya bu şekilde birikmiş, biriken bir şiddet meyli var, şiddet var. Bunların kısmen kontrollü bir şekilde dışa atılması, dışarıya bırakılması insanlara bir rahatlama sağlayacaktır diyenler, bunu savunanlar. Diğer taraftaysa bunların karşısındaysa bu gece ölenlerin büyük çoğunluğu fakir insanlar. Bu arınma gecesi, Purge gecesi popülasyonu azaltmak için düzenlenmiş bir oyundan ibaret. Sisteme yük getiren ama ona katkı sağlamayan insanları bu sayede öldürüyorlar diyenler var. Ülkemizin geleceği için, yani Amerika'nın geleceği için insanın içerisindeki canavara değil iyi tarafa yol vermek gerekiyor diyenler. Arınma Gecesi serisi şimdi kabaca bahsettiğim bu iki grubun hangisinin haklı olduğu noktasında izleyenleri sürekli bir sorgulama sürecinden geçiriyor. Film boyunca hep bunu düşünüyorsunuz. Serinin ilk filminde kendilerini güvende hisseden ve güvenlik sistemi satarak kısa süre içerisinde aşırı derecede zenginleşmiş bir aile anlatılıyor. Daha doğrusu her şeyi bu ailenin üzerinden seyrediyoruz. Bu gecenin, yani arınma gecesinin ve bu fikrin destekçisi olan bu aile dehşeti yaşadığı zaman, yani kendileri bizzat bu dehşetin ortasında kaldığı zaman artık eskisi gibi düşünebilecek midir? Bu sorgulanıyor. İkinci filmde bu kez evden dışarıya çıkıyoruz ve anarşinin yaşandığı sokaklara, oradaki vahşete şahitlik ediyoruz. Bu kez ilk filmin aksine fakir ve savunmasız insanların yaşadığı acıları ve onların hayatta kalma mücadelesini seyrediyoruz ki bence bu serinin en güzel filmi olabilir. Sonraki filmde, yani üçüncü filmde kurucu babalar denilen o sistemin ardındaki isimleri ilk kez görüyoruz. Ama bunların bir sorunu var. Arınma Gecesi karşıtı bir senatör başkanlık seçimlerini kazanacak gibidir. Sistem tabii ki buna izin veremez. Arınma Gecesi'ni kullanarak başkan adayı o senatörü ortadan kaldırma planları yapıyorlar. Bu film, yani üçüncü film bence felsefi bağlamdaki en net yapımdı. Bu iki zıt düşüncenin var olma mücadelesi adeta pamuk ipliğine bağlıdır.
Bunlardan bir tanesi filmin sonunda net bir zafer elde ediyor. Aslında bu kronolojik olarak her şeyin en başını anlatıyor. Bu arınma gecesi deneysel olarak ilk önce en başta bir adada yapılmış. Katılanların tamamına, katılımcıların tamamına para ödenmiş. Yani fakirler ölmüş yine. Ama bu arınma gecesi deneyinin tırnak içerisinde başarısı bunun tüm ülke çapında uygulanabileceğini göstermiş. Şu an için serinin son filmindeyiz. The Forever Purge, Arınma Gecesi Sonsuza Dek. Bu film Arınma Gecesi seçim yılının devamında geçiyor. Film Meksikalı bir çiftin bir çiftliğin içerisinde mahsur kalması sonrasında gelişen olayları anlatıyor. Sonuç olarak bu Arınma Gecesi serisi canavarı en dışta, yani olağanüstü varlıklarda, uzaylılarda, deney sonrasında dönüşüm geçirenlerde, böyle tiplerde aramamak gerektiğini çok güzel anlatmış. Her gün karşılaştığınız, iyi niyet gösterdiğiniz komşularınız, arkadaşlarınız, hatta aile bireyleriniz bir anda canavara dönüşebiliyor. Yeter ki sizin üzerinizdeki o koruma kalkanı, yani sizi bir anlamda koruyan ceza kanunları bir anda kalkıversin. İşte o zaman göreceksiniz diyor bu seri gerçek canavarı. Yazılı kanunlar yani ceza kanunları olmadığı takdirde ahlaki değerlerin ve dini kriterlerin insanların suça yönelik davranışları üzerindeki etkisinin minimum olduğunu görüyoruz. Son yaşanan deprem insanların yüzündeki maskeleri bir anlamda yere düşürüverdi. Binaları ayakta tutan kolonların içerisine köpük yerleştiren ve demirden çalarak güya kâr eden müteahhitleri hangi ahlaki ya da dini kriter durdurabilmiş?
Taşıyıcı kolonlar sağlam değil. Köpük. Binanın yarısı köpük, yarısı beton. Bakın. Bakın. Bak. Numuneler alacağız zaten.
Onların korktuğu tek güç ceza kanunları. Onlardan kaçabildikleri ya da onlara karşı görünmez olabildikleri oranda arınma gecesi yaşamaktan çekinmiyor bu insanlar. Evet, Arınma Gecesi serisini mutlaka izleyin derim. Ufak tefek bazı mantık hatalarını görmezden gelerek serinin tadını çıkarın. Dost gibi görünenlerin, arkadaş postu ya da maskesi ardına saklananların arınma gecesinde neler yapabildiğini görenlerden birisi olarak bu seriyi çok beğendim. Ama onlara minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arınma gecesi karanlık çökerken bir sirenle başlamıştı ve siz onun hiç bitmeyeceğini sandınız. Kurucu babalara kandınız. Arınma gecesinde işlediğiniz suçların yanınıza kar kalacağı rüyalarına kapıldınız ve fena yanıldınız. Bitiş sirenleri çalmak üzere.